Dünya hayatına nasıl razı gelir? Her gün acayip bir sıkıntı, her gün bir yorgunluk, her gün başka bir şey ya. Allah'ım sen bizi cennetine kavuştur inşallah. Yani şu yorgunluktan hakikaten bazen geliyor, yoruluyoruz. Bir alemin kitabında okumuşum, çok hoşuma gitmişti. Ahir zamanın fitneleri o kadar çok olacak ki Müslüman bir adam, intihar nedir? İntihar nedir? İntihar nedir?
Haram.
Haram. Cenazesi dahi kılınmaz diyor. Bak, Hanefi mezhebinde cenazesi dahi kılınmaz diyor.
Ama onun içindeki bulunduğu durumu bilemiyorsun hocam.
Anlatabiliyor muyum? İşte yok yok. O başka bir şey. O orada değil.
Kılıyorlar ama hocam.
Benim şeyim fetva boyutu. Diyor ki cenazesi dahi kılınmaz ama ailesi zaten büyük bir üzüntüde, büyük bir sıkıntıda olduğu için diyor. Yani o, o onun için namazını kılarsın diyor. Kılar, yani bugünün fetvası bu yani. Yoksa namaz dahi.
Evet.
İşte e, intihar haramdır. İntihar olmaz dedik. E, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Evet. Oradan başka bir şeye bağlayacak.